Ananı sikeyim. Of! Ben söylüyorum he.
Abinin sesin çok iyiymiş. Ya ne yapıyor? Ya abi bana mantıklı bir bahane bulsana, ben bir saat geç gideyim şey hadi.
Ne oluyor bu da?
Abi, abi, duyuyor musun?
Duyuyorum.
İzin aldım abi, dökeyim bir saat geç gideceğim.
15 Temmuz Köprüsü'ne gidiyoruz. Hem de Sekai'yi söylerken. O ne oluyor oyuna? Oyuna ne oluyor?
Evet yani ya bak delireceğim artık. Her seferinde şey oluyor ya. SSD gidiyor Fortnite oynarken.
<laughs> İşte tiplere bak hepsinde bir koşu elinde şey var, kılıç var, delireceğim.
Çok iyi.
Şuraya girek, şuraya girek. Görev var.
Ha, tamam.
Kayde.
Sekai'de. Bir dakika ya şey nerede oğlum? Arabalar nerede? Ha?
Ne oluyor? Mavi oldu.
Ha, tamam.
O kimse de Miku yok ya. Aa Miku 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 Miku. Abi Miku Miku.
Nerede nerede? Miko Kovaş amına. <laughs> Ya
Arabaya bak amına koyayım.